Merhabalar değerli izleyicilerimiz, PA TV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. ABD 1 kiloluk külçe altına gümrük vergisi koydu. Financial Times, ABD Gümrük Sınır Koruma Kurumu'ndan gelen bir mektuba dayanarak ABD'nin 1 kiloluk altın külçelerine ithalat vergisi uyguladığını bildirdi. Gazeteye göre 31 Temmuz tarihli mektupta 1 kilo 100 onsluk külçe altının seviyelere bağlı bir gümrük kodu altında sınıflandırılması gerektiği belirtildi. Bu adımın dünyanın en büyük rafineri merkezi olan İsviçre'yi etkileyebileceği ifade edildi. Meksika Merkez Bankası 25 baz puanlık faiz indirimine gitti. Meksika Merkez Bankası Perşembe günü gösterge faiz oranını 25 baz puan düşürerek para politikasındaki gevşeme hızını yavaşlattı ve faizi son 3 yılın en düşük seviyesine çekti. Bankanın 5 üyeli yönetim kurulu tarafından alınan bu karar faizi %7,75 seviyesine indirdi. Bu 2022 ortasından beri görülen en düşük seviye oldu. Başkan Yardımcısı Jonathan Heath, faizin %8 seviyesinde tutulması yönünde oy kullanarak tek karşıt üye oldu. Bu adım bankanın Haziran ayındaki son toplantısında ard arda 4 kez 50 baz puanlık indirim yapmasının ardından daha küçük indirimlere geçileceğini işaret etmesi nedeniyle piyasa tarafından büyük ölçüde bekleniyordu. Hazine nakit dengesi Temmuz'da 68,5 milyar TL açık verdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanan Temmuz ayına ilişkin nakit gerçekleşmelerine göre kayıt dengesi 68 milyar 491 milyon TL açık verdi. Hazine nakit dengesi Ocak-Temmuz döneminde ise 1 trilyon 362 milyar TL açık verdi. Hazinenin nakit gelirleri 1 trilyon 154 milyar 227 milyon lira, nakit giderleri 1 trilyon 225 milyar 318 milyon lira oldu. Faiz dışı giderler 1 trilyon 99 milyar 607 milyon lira, faiz ödemeleri ise 125 milyar 710 milyon lira olarak gerçekleşti. Faiz dışı denge ise 54 milyar 619 milyon lira fazla verdi. Faiz dışı denge Mayıs ayında 54,6 milyar TL fazla, önceki veri 207 milyar TL açık şeklindeydi. Mevduat faizleri bir ayda 5 puan geriledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan haftalık para ve banka istatistiklerine göre bankacılık sektörünün toplam mevduatı 1 Ağustos'la biten haftada 248 milyar 144 milyon 264 bin lira azalarak 24 trilyon 737 milyar 473 milyon 323 bin liradan 24 trilyon 489 milyar 329 milyon 59 bin liraya indi. Bu dönemde kredi ve mevduat faizlerinde de düşüş izlendi.
1 Ağustos haftasında 1-3 ay vadeli ortalama bileşik TL mevduat faizi gerilemeye devam ederek %52,6 seviyesine indi. Aynı dönem ihtiyaç kredisi faiz %63,7 seviyesinde gerçekleşirken ticari kredi faizlerinde de bir ayda yaklaşık 5 puanlık düşüş görüldü. Ticari kredi faizi %57,6 düzeyinde kaydedildi. MSCI 2025 3. dönem endeks revizyonlarını açıkladı. MSCI'ın endeks yeniden değerlendirmesinde standart endeksten Türkiye'den 4 şirketin payları açıklanırken eklenen pay olmadı. MSCI 2025 3. dönem endeks revizyonlarını açıkladı. Buna göre Coca-Cola içecek, Pegasus, Sasa ve Şişecam standart endeksten çıkarılırken dahil edilen pay olmadı. Small Cap endeksine ilişkin 6 şirket payı dahil edilirken 10 pay çıkarıldı. Dahil edilen paylar Efor Çay, Margun Enerji, Pegasus, Tera Yatırım, Menkul, Şişecam ve Vişne Madencilik olurken çıkarılan paylar Akfen Yenilenebilir Enerji, Eczacıbaşı İlaç, Kontrolmatik, Konya Çimento, Mia Teknoloji, Politeknik Metal, Smart Güneş Enerjisi, Turextream, YO Teknoloji ve Zorlu Enerji olarak belirlendi. MSCI tüm değişikliklerin 26 Ağustos kapanışından itibaren yapılacağını açıkladı. Petrol haftalık kayba ilerliyor. Petrol Cuma günü Asya piyasalarının erken saatlerinde fazla değişmedi. Petrol ancak Perşembe günü yürürlüğe giren gümrük tarifelerinin küresel ekonomi üzerindeki etkisine dair endişeler nedeniyle Haziran sonundan bu yana en sert haftalık kayıplarına doğru ilerliyor. Brent ham petrol vadeli işlemleri varil başına 3 sent düşerek 66,40 dolara geriledi ve haftalık bazda %4'ten fazla kaybetti. ABD ham petrol ise 6 sent veya %0,1 düşüşle varil başına 63,82 dolara indi ve haftalık bazda %5'ten fazla düşüşe yöneldi. ABD'nin birçok ticaret ortağına karşı uyguladığı daha yüksek gümrük tarifeleri Perşembe günü yürürlüğe girdi. ANZ Bank analistleri bu tarifelerin ekonomik faaliyetin zayıflayacağı endişesini artırdığını ve bunun ham petrol talebini olumsuz etkileyeceğini belirtti. Atlanta Fed Başkanı'ndan faiz indirim mesajı. Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic, iş gücü piyasasına yönelik risklerin arttığını ancak Eylül ayındaki Fed toplantısından önce faiz indirimine kesin olarak karar vermek için henüz erken olduğunu söyledi. Bostic, önümüzdeki aylarda enflasyonun yükselmesinin beklendiğini ve kritik seviyelerin hala açıklanmadığını vurguladı. Florida'da bir iş dünyası etkinliğinde konuşan Bostic, bu yıl için yalnızca çeyrek puanlık tek bir faiz indiriminin uygun olacağını düşündüğünü belirterek, Enflasyon ve istihdam cephesinde önemli veriler alacağız. Bu iki alan arasındaki risk dengesini yeniden değerlendirmemi sağlayacak. Son veriler istihdam tarafındaki riskin önceye göre çok daha yüksek olduğunu gösterdi, dedi. Fed 16-17 Eylül'deki toplantısında 5 toplantıdır sabit tuttuğu %4,25, %4,5 aralığındaki politika faizini çeyrek puan indirmesi bekleniyor. ABD Başkanı Donald Trump ise daha derin ve hızlı faiz indirimleri çağrısında bulunuyor. Trump, Fed Yönetim Kurulu'na ekonomi danışmanı Miran'ı aday gösterdi. ABD Başkanı Donald Trump, Fed Yönetim Kurulu'na ekonomi danışmanı Stephen Miran'ı aday gösterdi. Trump, Perşembe günü Truth Social'da yaptığı paylaşımda Miran'ın 31 Ocak 2026'ya kadar görev yapacağını, yönetimin koltuğu dolduracak kalıcı bir isim arayışını sürdüreceğini söyledi. Trump, Miran'ın Harvard Üniversitesi'nden ekonomi doktorasına sahip olduğunu ve kendisinin ilk başkanlık döneminde başarılı bir performans sergilediğini belirtti. Miran'la ikinci başkanlık döneminin başından beri birlikte çalıştıklarını ve ekonomi dünyasındaki uzmanlığının eşsiz olduğunu vurguladı. Trump, eski başkan Joe Biden tarafından 2023'te atanan ve Fed Yönetim Kurulu üyeliğinden ayrılacak Adriana Kugler'ın yerine geçecek isme hafta sonundan önce karar vereceğini belirtmişti. Miran yeni görevinde faiz oranlarını belirleyen Federal Açık Piyasa Komitesi'nde oy kullanma hakkına sahip olacak. Miran'ın Trump'ın agresif faiz indirimi çağrılarını desteklemesi muhtemel görülüyor. ABD'nin külçe vergisi altını uçurdu. Altın fiyatları ABD'nin ithal külçelere getirdiği gümrük vergisi ve faiz indirimi beklentilerinin etkisiyle yükselişini sürdürdü. Gram altın 4444 TL, çeyrek altın 7231 TL, Cumhuriyet altını ise 28.835 TL'den işlem görüyor. ABD altın vadeli işlemleri tüm zamanların rekorunu kırarken spot altın haftalık bazda üst üste ikinci kez değer kazandı. Küresel piyasalardaki belirsizlik ve jeopolitik riskler altının güvenli liman talebini artırıyor. Değerli izleyicilerimiz, bugün PA TV Ekonomi Bülteni'nde ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.